Kağıdın icadı. Kağıdın icadı, Çin'de Han Hanedanlığı döneminde gerçekleşmiştir. Milattan sonra 105 yılında Çinli bir saray görevlisi olan Cai Lun, Tsai Lun, günümüzde anladığımız anlamda kağıdı ilk kez üretmiştir. Cai Lun, ağaç kabukları, bez parçaları, eski balık ağları ve bitki lifleri gibi çeşitli malzemeleri su ile karıştırıp ezerek bir hamur haline getirdi. Bu hamur, düz bir yüzeye serilip kurutulduğunda ince ve yazılabilir bir yüzey elde edildi. Cai Lun'un bu yöntemi, daha önceki yazı malzemelerine göre çok daha ucuz, pratik ve dayanıklıydı. Cai Lun kimdir? Cai Lun, Çin İmparatorluğu'nda sarayda görevli bir hadım ve aynı zamanda bir mucittir. Kağıdı geliştirme fikri, sarayda yazışmalar ve belgeler için daha pratik bir malzeme arayışından doğmuştur. Cai Lun'un geliştirdiği yöntem sadece Çin'de değil, zamanla tüm dünyada kullanılacak kağıt üretiminin temelini atmıştır. Bu nedenle Cai Lun birçok tarihçi tarafından kağıdın mucidi olarak kabul edilir. Kağıdın Çin dışına yayılması, başlangıçta Çinliler kağıt yapım tekniğini büyük bir sır olarak sakladılar. Ancak zamanla bu bilgi sınırları aştı ve İpek Yolu aracılığıyla diğer medeniyetlere ulaştı. Kağıdın icadı ile ilgili daha detaylı bilgi almak için videomuzun altındaki sayfa linkini ziyaret edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve sayfamıza abone olmayı unutmayın.